Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Ee, bugünkü videomuzun konusu kuşlarımıza tüy döneminde neler vermemiz gerekiyor, onları anlatacağız. Arkadaşlar tüy döneminde kuşlarımız, e, yani tüy dönemi aslında ikiye ayrılıyor arkadaşlar. E, bu birincisi e, ağır tüy dönemi diyorlar, yani tam tüy. Bir de E, hafif olan ara tüy dönemi arkadaşlar. Şimdi bu gözle tespit ediliyor. Ee, yani bunu öncelikle kuşunuzun dönemsel, yani ilk olarak yavru bir kuş aldıysanız, yavru kuş üç aylık olduğu zaman, şu kuşlarımızı gezelim. Yavru kuş üç aylık olduğu zaman dostlar ara tüye girer. Yani e, kafasındaki siyah tüyleri atar. E, yavaş yavaş beyaza dönmeye başlar arkadaşlar. E, altıncı ayında bir tam tüy atar. Yani e, tüyünün genel olarak yapısı daha bir güzelleşir. Rengi e, daha bir ton olarak e, netleşir arkadaşlar. Daha parlak renkler hakim olur. dokuzuncu ayda yine bir ara tüy atar arkadaşlar. Yani e, atamadığı tüyleri tekrar atmaya başlar. Ve bir yaşına geldiğinde ise arkadaşlar tam tüyünü alır arkadaşlar. Yani tam tüyü, kuş bir yaşına geldiği zaman tamamen bütün o tüy evresini bitirmiş olur. Ee, böylece o saatten sonra şov ya da jumbo kuş alıyorsanız daha fazla bir şey beklemeyin dostlar. Malum en son e, bir yaşında kuşlarımız kuşlarımız en son bir yaşında e, vasıf olayını bitirir dostlar. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Desteğinize her zaman ihtiyaç var. Emeğimizin karşılığı olan tek şey videoların beğenilmesi. Bunu baştan söyleyelim arkadaşlarım. Ee, şimdi kuşlarımız tüyüne girdi. Dönem dönem üç aylık. Ha bu arada üç, altı, dokuz, on iki diye sıralama gidiyor ama arkadaşlar mevsimsel olarak kuşlarımız tekrar bu arada tüye girebilir. O yüzden içerinin ısı değerini ortalamaya almamız lazım.
Heh, çok bağırıyorlar. Isı değerini bir ortalamaya almanız lazım. Yani o dengeyi korumak lazım her zaman. İşte biz maalesef koruyamıyoruz. Burası e, güneş aldığı için gün içinde farklı oluyor arkadaşlar. Yani gece yirmi dörtlere düşüyor. Gündüz otuzlara çıkıyor. O yüzden e, kuşlarımız sürekli bir tüy halinde dostlarım. E, şimdi tüye giriyor kuşlarımız dönemsel olarak. Yani ceyranda kaldığı zamanda bile hastalanacağı zaman tüye girer. Kuş tüye girdikten sonra kuş tüye girdikten sonra ceyranda kalan kuş tüye girdikten sonra zaten e, bünye olarak zayıflar, ha, yani yenik düşer ve hastalığa kapılır dostlar. O yüzden e, çok dikkat etmemiz lazım. Ani hava değişikliğini e, bu kuşları maruz bırakmamak lazım. E, gelelim tüy döneminde tüy döneminde yapmamız gerekenlere dostlar. Arkadaşlar kuşumuz tüye girdiği zaman ilk olarak elimizde mutlaka ve mutlaka bulunması gereken B vitamini ve biyotin olması lazım. Bunları e, kuşlarınıza tüy dönemi boyunca haftada üç defa, en az iki defa diyelim, üç defa verirseniz bir gün aralıklarla, yani bir gün taze su, bir gün e, B, B vitamini, bir gün taze su, bir gün biyotin, tekrar B vitamini taze su, tekrar biyotin taze su olarak verebilirseniz çok iyi olur. Aynı zamanda destekleyici olarak yakışıklar da maşallah buraya terfi etti. Ee, destek olarak da arkadaşlar yulaf veriyoruz dostlarım. Kabuğu soyulmuş kabuksuz yulaf veriyoruz. Yulafı da verdikten sonra kuşlarımız zaten tüy dönemini hafif bir şekilde atlatacak. Vitamin de ya bugün çok bağırıyor kuşlar. Genel olarak çok bağırıyor da ben e, vitamin de arkadaşlar kuşumuzun e, yani kaybettiği o gücünü, kudretini tekrar kazanmasına yardımcı olur. Tekrar kazandırmaz, kazandırmasına yardımcı olur dostlar. O yüzden e, tüy döneminde bu şekilde bir e, yol izliyorum ben şahsen. Tavsiyem bu olur. E, destekleyici olarak daldarı verebilirsiniz. Kızıl daldarı. Kızıl daldarı da iyi olur dostlarım.
Gördüğünüz gibi e, şu gri jumbo erkeğimiz buraya terfi etti. Sarı yüz spangle erkeğimiz buraya terfi etti. Ve Texas yavru erkeğimiz de buraya terfi etti. Daha önce buradaydılar. Bunlar üç ayını doldurdu. Şu an üç buçuk dört aylık oldular. Artık büyük salmamızda yerlerini aldılar. Allah nasip ederse önümüzdeki sezon belki Şubat ayında e, bir eşleme yapabiliriz bu alttan gelen kuşlarla. Yedek oyuncularımız. E, şu anda kuş satıyor muyum? Şu an e, satılık kuşum yok. Ama dileyen isteyen olursa şurada bir tane yerli yavru, yerli dişi, bir tane yerli yavru dişi daha, bir tane şurada yine yerli erkek dostlar. Bu üç aylık falan tüye girdi şu anda. Şurada arkada gördüğünüz yerli dişi, bu da iki aylık falan. Ee, bu da satılık. Şu görmüş olduğunuz e, yeşiller, birisi erkek birisi dişi olan yeşiller de satılık. Bunlar İngiliz arkadaşlarım. Burada başka da satılık kuşumuz yok. Evet. Dileyen isteyen olursa özellikle Ankara için bu kuşları sahiplendirebiliriz. Fiyat olarak kırk beş lira, kırk beş lira, kırk beş lira. Şu İngilizimiz yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz İngiliz de seksen lira arkadaşlar. Dileyen isteyen olursa Ankara içi sahiplenebilirler. Evet dostlar, genel olarak kuşlarımızın durumuna da değinecek olursak az önce tek tek gösterdim zaten. Erkeklerimiz gayet fit durumdalar. Ee, birkaç tanesi yağlanmış. Ee, yani bu yağlanma olayına da çözüm olarak limon arkadaşlar, e, yüz milim sula on damla on beş damla limon koyabilirsiniz. Ee, takip edin. on beş damla attığınızda eğer ki içmiyorsa on damlaya düşürebilirsiniz dostlar. Ee, aynı zamanda e, limonu verdikten sonra normal yani suyumuzu verip arkasına sirkeli su verebilirsiniz. Elma sirkesi. Onu da e, sekiz damla arkadaşlar. sekiz damla olarak verebilirsiniz dostlarım. Şu ponçik de yeme bir türlü düşemedi. Bekliyoruz bakalım düşmesini. Biliyorsunuz babası bu, takip edenler bilir. Babası ve kızı diyelim.
Evet, elma sirkesi sekiz damla dostlarım. Bu şekilde kuşlarınızın yağını atmayı, atmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca dostlar, ayrıca e, kuşlarımızı sirkeyi zaten aylık olarak mutlaka verelim. İç parazittir. E, dış parazit olarak da fısfıs yapabilirsiniz. Bunlar önemli. Bu, e, gördüğünüz gibi yuvalıklarımızda e, nöbet tüneyi olmadığı için kuşlarımız biraz uçarken zorlanıyordu. Ben de şu şekilde onlara nöbet tüneyi yaptım bakın. Yani kapının ağzına geçsin, beklesinler. Benim çok hoşuma gidiyor. Yuvalığın ağzında kuşların beklemesi çok hoşuma gidiyor. O yüzden e, plastik yuvalığımıza tahta tünekle tahta tünekle e, nöbet tüneyi yaptık bakalım. Maşallah. Kuşlarımız gayet iyi durumda. Burada büyüyen yavrular var zaten biliyorsunuz. Evet, anne bunları sabah baktığımda beslememiş. Yani beslememiş derken az beslemişti. Şu anda kursaklarında yem var. Bunlar bu Teksas taşıyıcı arkadaşlar. Babası bu. Bu minnakları da yeme düştükten sonra inşallah sahiplendireceğiz dostlar. Biraz yavruları besleyebilir misiniz acaba? Yavrular çok iyi durumda değiller. Eşek eşek. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Üretimhanemizde son durum bu şekilde. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, lütfen desteklerinizi de e, göstermeyi esirgemeyin. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.